Fenerbahçe'den Ocak'ta kaleci bombası. Süper Lig'de şampiyon olmak isteyen Fenerbahçe sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. Sarı lacivertler ligde çıktığı 11 karşılaşmada 26 puan toplamayı başardı. Sezon başında Jorge Jesus takımın başına getiren yönetim yaptığı bu hamlenin sonuçlarını olumlu şekilde almayı başardı. Portekizli çalıştırıcı her maça farklı bir kadroyla çıksa da karşılaşmaları büyük oranda kazanmasını bildi. Hem Avrupa'da hem de ligde iyi bir gidişat sergileyen Sarı Lacivertler Ocak ayında kadrosunu daha da güçlendirmeyi planlıyor. Jesus yönetimde yaptığı toplantıda oyuncu grubundan memnun olduğunu ancak bir iki hamleyle ikinci yarıya eksiksiz şekilde devam etmek istediğini iletti. Jesus'un devre arası transfer dönemi için kaleci istediği aktarılıyor. Bu talep sonrası Sarı Lacivert yönetim harekete geçti. Jesus her ne kadar Altay Bayındır'ı beğense de taraftardan gelen tepkiler sonrası oyuncuyu kaybetmek istemiyor. Deneyimli hocanın o bölgeye bir transfer yapılması durumunda Altay'ın da biraz dinlenip konsantrasyonun artacağına inanıyor. Oynadığı maçlarda üst üste hatalar yapan 24 yaşındaki kalecinin rekabete sokularak eski performansına kavuşması hedefleniyor. Bu karar sonrası arayışa geçen yönetim aradığı ismi İtalya'da buldu. Fenerbahçe, Roma forması giyen Rui Patricio'yu kadrosuna katmak için devreye girdi. Sarı lacivertler 34 yaşındaki eldiveni transfer etmek için ön görüşmelere başladı. Kanarya menajerler tarafından önerilen Portekizli file bekçisi hem Jesus'un eski öğrencisi hem de vatandaşı konumunda. Bu durumunda transferin daha rahat gerçekleşmesini sağlayacak. Jorge Jesus, Patricio ismine olumlu yanıt verdi ve gerekirse Portekizli kaleciyle transfer için görüşebileceğini yönetime aktardı. Patricio transferinin gerçekleşmesi kolay olmasa da yönetimin şartları zorlama kararı aldığı öne sürüldü. Deneyimli eldivenin Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakacağı ancak Roma'nın ikna edilmesinin kolay olmayacağı aktarılıyor. Sarı lacivertler Patricio için belli bir bonservis ücretini de gözden çıkardı. Kariyeri başarılarla ve kupalarla dolu olan Rui Patricio bu sezon İtalyan ekibinde 16 maçta görev aldı. Patricio 16 karşılaşmada 15 gol yerken 5 maçta da kalesini gole kapatmayı başardı. Patricio ayrıca ülke milli takımında da 105 maça çıktı. 2021 yılında Roma'ya transfer olan Patricio için 11,3 milyon euro bonservis ödenmişti. Rui Patricio'nun güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Tecrübeli kalecinin Roma ile sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Sizce Rui Patricio Fenerbahçe için doğru kaleci mi? Fenerbahçe'nin stoper hedefi Milli Yıldız. Süper Lig'de 7 maçtır kaybetmeyen, 4 maçlık galibiyet serisi yakalayarak 26 puanla liderlik koltuğunda oturan, UEFA Avrupa Ligi'nde namağlup lider olarak gruptan çıkmayı başaran Fenerbahçe'de gözler devre arası transfer dönemine çevrildi.
Uzun süredir sakatlığı bulunan Luan Peres'in ardından Gustavo Henrique'nin de Rennes maçını tamamlayamaması sonrası stoper arayışlarına başlanmıştı. Defans hattında yaşanan eksikliklerden ötürü Attila Szalai'yi her maçta oynatmak zorunda kalan Portekizli çalıştırıcı İstanbulspor maçının ardından yaptığı açıklamalarla dikkat çekmişti. Transferde önceliği savunma hattına veren Fenerbahçe rotayı Kaan Ayhan'a kırdı. Fenerbahçe 27 yaşındaki futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak için Sassuolo ile görüşmelere resmi olarak başladı. Serie A ekibinde istediği süreyi alamayan Kaan Ayhan da ayrılığa sıcak bakıyor. Sarı lacivertler ara transfer döneminde Kaan'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Sassuolo'nun ise 6 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu talep ettiği gelen haberler arasında. Yönetim pazarlıklarını sürdürüyor. Başarılı oyuncu stoperin yanı sıra sağ bek ve orta sahada da oynayabiliyor. Bu sezon İtalya ekibi Sassuolo ile 9 maçta görev alan Kaan Ayhan bir gol atma başarısı gösterdi. Ezber bozan adam Jorge Jesus. Türkiye'de 8 yıldır şampiyonluk hasreti çeken, Avrupa'da ise başarı yüzü görmeyen Fenerbahçe, sezon başında göreve getirilen Jorge Jesus ile uzun aradan sonra yeniden havaya girdi. Jesus çıktığı 23 resmi maçta 15 galibiyet 6 beraberlik alıp sadece 2 kez kaybetti. Portekizli hocanın takımı son 13 karşılaşmada ise hiç yenilmedi. Deneyimli çalıştırıcı Süper Lig'de takımını zirveye oturturken Avrupa Ligi'nde de grubu lider bitirip doğrudan son 16 turuna uçtu. Başta eleştirilen rotasyonları herkese kabul ettirip tüm futbolcuların da hazır tutmayı başaran 68 yaşındaki çalıştırıcı ile Fenerbahçe rekorlara koşuyor. Öte yandan birçok değerde de kendini aştı. Sarı lacivertler Artur Zico döneminde Avrupa'da 9 maçlık kaybetmeme serisi yakalamıştı. Jesus bu sayıyı 10'a çıkartarak rekoru tek başına ele geçirdi. Fenerbahçe bu sezon ülke puanına en fazla katkı yapan takım oldu. Portekizli teknik adamın liderliğinde 19 puan kazandıran Sarı Lacivertler son 5 sezondaki en yüksek verimliliğini gösterdi. Fenerbahçe sezona girerken kulüpler sıralamasında 14.500 puanla 107. sıradaydı. Jorge Jesus ile birlikte çok büyük bir yükseliş yakaladı ve puanını 28.000'e, sıralamadaki yerini de 60'a çıkarmayı başardı.